Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Brawl Stars'ta. Yani öyle başka bir özelliğimiz yok yani. kırk beş bin kupa oldum. Ee, elli bin, elli bine kasıyorum. İlk önce YouTube'a giren bildirim gelmiş. üç tane bakalım. Ee, neyse. Brawl Stars'a girelim biz. Bu arada nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben iyiyim, siz nasılsınız? İzleyenler lütfen kanala abone olun. Lütfen. Lütfen. Kupamı kasalım arkadaşlar. Arkadaşlarımı gösterin. Şimdi kupa kasasım yok ya. Arkadaşlığımı göstereyim, arkadaşlarımı göstereyim ben. Neyse hadi başlayalım. Lüpzor. Tanıyanlar tanır. Kendisi ünlü bir YouTuber. Ekledi beni. İki dakika.
Ben okula dedim.
Klanı da bu. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Çık. İki dakika arkadaşlar. Kardeşime bir şey diyeceğim. Çift daha, çift daha. Çift daha. Konuşma tamam. Tamam arkadaşlar dedim. Ses yanmasın dedim. Çünkü videoya sesi gelmesin. Video karışır. Sus. Bu da en sevdiğim arkadaşlarımdan biri Kuburti. Bayağı seviyorum kendisini. Neyse hadi devam. Bu en yüksek kupalı arkadaşım. yüz bin kupa yaptı kendisi. Bayağı severim. Bir de kapıyı kapat. Şşş. Kapat. Hadi. Üf, neyse. Devam. Bu da zaten ben bununla video çekmiştim bir tane. V S videosu. Arkadaşımla V S attım diye. İki tane Kral Frank'i var kendisinin. Neyse. Bir de en yüksek kupalı kulüplerden birisinde. Bu da sevdiğim bir arkadaşım. Hiç oynamıyorum ama eskiden eklemiştim onu. Ara sıra giriyorum. Bu da dün, dün müydü bugün müydü arkadaşlık ekledi. Neden eklediğini söyledim. Arkadaş listemde olsun dedi. Tamam dedim, boş. Tamam dedim. Görüşürüz dedim. Bu da X Ayra. Baba Piro X Ayra. Çok seviyorum bu abimi. Adamın dibidir bizim için. Bu da Ravex. Food Ravex. Severiz.
Bu da Alperen B S. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Kendisi emek veriyor ama karşılığını hiç alamıyor. Hiç. Henüz birinci seviye kreatör. Ben de birinci seviyeyim gerçekten. Bu da bir YouTuber. Adı adı şu şeyde yazıyor. Y T K R T Creator iki. Evet, yedi yüz elli iki abonesi falan vardı. Abone olmayı unutmayın bu arkadaşıma da. Bu da Uçan Civciv. Tanıyanlar tanır. Ha, gerçi izliyorsanız çoğu kişi tanımıyordur bence. Severiz bu arkadaşı da. Efsane B S. Maestro. Bunu da çok seviyorum. Çok eskiden eklemiştim. Bir yıl falan oldu. Ve İmbek. İmbek. Kapıyı kapat. Tam kapat. İmbek. Yani kendisini çok seviyorum arkadaşlar. O kadar çok seviyorum ki. Lan internet gitti. As. Neyse devam edelim. Neredeydik? Şundaydık. Bu da çok sevdiğim bir YouTuber. Çok seviyordum. Ekler misin dedim. Tamam dedi. İd ver dedi. Ben de verdim. O da ekledi. Bu da Ghost Chaos. Severiz. Onun da kanalı var ama kanalının adı değişik biraz. Yani bunu seviyorum. Hiç oynamıyoruz. Hiç geç sevmiyorum ya. Bu kim o? YouTube Kui B S. Kraldır benim için bu. Baba Piro'dur Baba Piro. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak Kui zaten burada yazıyor. Unutmayın abone olmayı. Şerob'u da gösterdiğim Kuverti'nin yan hesabı. Daha bir sürü var onun yan hesabı. Metal Kılıç. Severiz. Trevor altı yüz elli altı. Buna da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Adı zaten burada yazıyor. Ah. Edo Kozmik. Bu da sevdiğim bir arkadaşım. Ya dışarıda cebelleşiyorlar, sesleri geliyor. C c cam açık kalsın, bir şey olmaz. Bu da sevdiğim bir arkadaşım. Arda o seve severiz ya. Onu da seviyorum. mister Atomic kim sence? Kuzenim bu. En sevdiğim kuzenim bu arkadaşlar. Kendisini çok severim. Miryavku, bu da YouTuber. Kaç abonesi olduğunu bilmiyorum. dört bin beş bin abonesi falan var. Devam edelim. Beytullah. Normalde en çok kupa kastığım arkadaşım bu. Onunla çok kupa kasardık.
Adı değişik bunun. İyiymiş hesabı. Oynamıyoruz ama. Bu da yirmi yedi yaşında falan. Gerçekten kendisi öğretmen. Bak I D'sinde de İsmail Hoca bir yazıyor. Çok seviyorum kendisini. Eskiden kasıyorduk, şimdi çok kasmıyorum. Bu da bot altı. Eskiden eklemiştim. Bir maç atmıştım. Yanıma gelmişti, iyi oynamıştı. Ben de ekleyeyim. Kapıyı kapat, çık. Git al. Tamam. İnternet yine gitti. İki dakika arkadaşlar. İki dakika. Kardeşim bir şey istedi. Ha, tut. Gelme buraya. Hı. Nerede kalmıştık ya? İnternet çok gidiyor. Neredeydik? Bakayım. Bot altıdaydık. Bu da eskiden iyi bir maç atmıştım. İyi oynadığından dolayı eklemiştim. Kabul etmişti o da. Bu da Rainbow. Bununla eskiden çok pis kupa kasmıştım. iki bin üç bin kupa falan kasmıştım bununla bir günde. Severiz. Bu da Azra. İki dakika. Kapıyı kapat. Kapat. Yok. Piç. Salak aptal mal. Arkadaşlar ikide bir odaya geliyorlar. Kapıyı kapatmıyorlar. Sıçacağım böyle işe ya. Mesela bu da Azra. Tanıyanlar tanır, YouTuber kendisi. YouTube Azra B S falan da adı. Yazın, abone olun, yeni videoları var. Bu da Sivil. Bu da YouTuber, severim, sevdiğim bir arkadaşım. Bak. Bir buçuk bin beş yüz abonesi var. Cesur. Bunu da severim. Yakın arkadaşım. Oyundan tabii. Yani bunu nereden ekledim hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Bir iki yıl ben oynadığım zaman üç yıldır oynuyorum. Bir yıldır aynı kupada. Bin kupa bile artmadı. Galiba, galiba oyunu bırakmış, sadece ara sıra giriyor, bakıyor bir şeyler gelmiş mi gelmemiş mi. Olabilir, neyse geçelim. Ahmet. Severiz. Seviyorum. Kendisiyle çok kupa kasmıyorum ama yine de sık kasıyorum. Bunu da seviyorum. Çok kupa kasmıyorum ama yine de.
Bildirim geldi. Bak Aydar Keeper. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim bir arkadaşım kendisi. Ee, oyundan arkadaşım. kırk dört Dazzle. Eskiden bu bizim klandaydı. Çıktı sonra. Öyle işte. Seviyorum ama. Buna da çok kupa kasıyoruz. Goşti. Bu da bu sabah arkadaşlık isteği attı arkadaşlar. Neden bilmiyorum yani. Ben de kabul ettim. Favornex. Eski bir arkadaşım. Eski, bayağı eski. Ayman Stars. Severim onu. Bayağı bir kupa kasıyoruz onunla. Prime Banana. Ve ben Canii Bese. Göstereyim hesabımı. Güzel değil mi? Evet, abone olursanız sev- sevinirim. Neredeydi? Kimde kalmıştık? Şimdi bu az önce gösterdiğim mister Atomic'in yan hesabıydı. İs- Bu birine sattı hesabı. Şerefsiz de girmiyor. on üç gündür girmiyor. Hiç de kupa kasmıyor. Bir yıl falan oldu sattı. T R Colt. Severim, sevdiğim bir arkadaşım. Kendisi çok hızlı kupa kasıyor. Günde beş yüz kupa falan kasıyor. Y S Baran Klan'dan arkadaşım. Hakan Pro bilmiyorum. Valket iki. Bu Müslüman değil arkadaşlar. Müslüman değil. Yorum attım, dedim kupa kasalım eskiden. Bir yıl önce falandı. Dedi şu an bardayım. Bak bardayım dedi lan. Yok şu an gelemem melemem dedi. Sonra gelirim dedi. Tamam dedim. Bu da başka bir kuzenim. Az önce gösterdiğim mister Atomic'in kardeşi bu. Onun kardeşi. Bu da Ali diye biri. Ali, severim bunu. Sevdiğim bir arkadaşım. Yeni ekledim ama yine de. Bu da benim kanalımdaki en aktif kişi. Sağ olasın. Adamın dibidir benim için. O, severiz yani onu. Fake Riyad bilmiyorum nereden. Wayne Protelos ne değişik lan. Bilmiyorum nereden geldi. Ve Antor Baba Piro. Var ya, bunu çok seviyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Kanal, kanalına da abone olmayı unutmayın. Bak YouTube Antor Beste. Siz Antor yazın. Antor Beste yazın, çıkar muhtemelen. Bu da bak gördüğünüz gibi Spike'ı görüyor musunuz? Bir seviye bin kupa yapmış. Bak bir seviye. Bir seviye bin kupa yapmış, helal olsun. Opixay. Sevdiğim bir YouTuber kendisi. Ee, canlı, canlı yayın açıyor. Ben de giriyorum.
Uf, ve X Onur bilmiyorum nereden geldi. Bu da az önce en çok kupalı arkadaşımın yan hesabı. Şu an kendisi L G S'ye hazırlanıyor. O yüzden onun kuzeni bakıyor. Kurti var ya. Evet, o bakıyor tüm hesaplara. beş tane hesap var, hepsine de bakıyor, birine helal olsun. Ece Mehmet Kuruş. Bu da öyle biri. Yani YouTuber kendisi. Ama tanımıyorum. YouTuber'ım diyor. Sly tanımıyorum. Savaşçı tanımıyorum. Umut tanıyorum. Sevdiğim bir arkadaşım da ama çıktı Freezer yete. Tanıyorum da şimdi hiç oynamıyoruz. Atacağım hatta. Kaldıralım. Gap Pro. Bunu da kaldıralım. Çıkardım. Sero kuzenimin arkadaşı kalsın. Did Robot severdim bunu ama kaldıracağım. Oynamıyorum. Alper. A'daki Alper de kalsın. Eskiden seviyordum, şimdi sevmiyorum. Esay tanımıyorum. Kaldır. D S tanımıyorum aga bunu ya. Nasıl kimleri eklemişim lan ben? Neyse devam. I am Pizza God kaldır. Bu kalsın, bunu seviyorum. Şunu kaldır. Haribo'yu kaldır. Brawler kaldır. Fang. Oyun donuyor ya. Fang'i de kaldır. Baya bir kişi yer açacağım. Arkadaşlık ek- eklemek isteyen yorumlara I D'sini yazsın, ek- eklerim arkadaşlar. Eklerim. Hesabınızı da gösteririm. Ejo Staris. Bu ikisini çok seviyorum ben. Kendileri uzun süre girmese de oyuna seviyorum. Bu yirmi iki gün önce girmemiş. Bu bir gün önce girmiş ama hiç kupa kasmıyor. Sadece bir dakika bakıyor çıkıyor. Loki. Sev e, kuzenimin arkadaşı bu da. E, T M King Mami. Bu benim kuzen, başka bir kuzenimin hesabıydı. Bana vermişti kasmam için. üç ay sonra satacaktı da. Ben oyunu sildim. Telefonu yeniden başlattım. Silindi sonra onlar ee, sonra da hesabı da gitti. Ama şu an o girebiliyor yani, sıkıntı yok o yüzden. Spagis tanımıyorum aga. Sil. Video çok uzun oldu ya. Uzun olmadı mı? Apollo altmış dört gün önce. Çok seviyorum bunu ama atsam mı acaba? Atalım. Yapacak bir şey yok.
bin dokuz yüz doksan altı İbo. altmış altı yani. Seviyorum bunu. O da bir yayıncıydı. Yanına gitmiştim. Ama şu an bırakmış gibi. O yüzden kaldırmayacağım ben. Felix kalsın. Kripto T M'yi kaldıralım. Zaten Madara şeydi arkadaşlar. Ben bir maç atmıştım aşamalı. Çok kötü oynamıştı. Arkadaşlık isteği atmıştım. Bayağı bir sövmüştüm. Dislike atmıştım. Bu arkadaşımın e, kardeşi. Bu sınıf arkadaşım. Anlamıyorum, boş ver kalsın o. Mage iki B G'de toksik kalsın. Bu da sınıf arkadaşım. Bu bu arkadaşım, bunu atmayacağım. Karakteri atalım. Bu da sadece oyna. YouTube hesabı var ya, kaç abone bilmiyorum. Bu da Fearless. Yan hesabı bilenler bilir. Fearless B S. Ana hesabından eklemedi. Yan hesabından ekledi beni. Kendisi doksan beş bin kupa falan zaten. Memo. Kaldır bakayım. Şu gelse Osman kuzenim bu arada, atmayacağım. Sevmiyorum ama yine de kalsın. Salih Nihat. Nihat'ı severiz. Bu ben salam da sınıf arkadaşım. Gerçekten doğru söylemiş. Aynı öyle. Savaşçı at. Bu ikisi de kuzenimin hesabı. Şunu atayım. Bu da kuzenimin hesabı ama donuyor yani, yapacağım bir şey yok. Şunu da atıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar olsun. Baya bir alan boşalttık. Ee, bu arada klanımıza gelirseniz çok sevinirim. Dolu dolu ama altmış bin kupa üstü gelebilir. kırk bin yazıyor ama Türkiye sıralamasına kasacağımız için bize yüksek kupa kişiler lazım arkadaşlar. altmış bin kupaysanız lütfen yorumlara yazın. Ben başkana söylerim, zaten başkan yardımcısıyım gördüğünüz gibi. Evet işte öyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Bak bir tek şunu alamadım var ya. Bir tek şunu alamadım. Yarın açılıyor mu bu? Yarın açılıyor. Şunu da alsam iyi olurdu. Hepsini tamamladım. Sadece şunu alamadım. Neyse, gerek yok zaten. Bugünlük bu kadar olsun. Belki birazdan yeni bir video atabilirim. Yani Allah bilir. İşim çıkmaz atarım. Yani akşam da atabilirim, bilmiyorum. Neyse çok uzattık. Hadi görüşürüz. İnşallah izlenir. Amin amin. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.